Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef acı bir haberle karşınızdayız. Doktor Fahrettin Koca tarafından yapılan en sonki açıklamada koronavirüs sebebiyle 226 kişinin daha hayatını kaybettiği duyuruldu. Korona sebebiyle 226 can daha aramızdan ayrıldı. Buradan hayatını kaybeden 226 kişiye Allah'tan gani gani rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Test sayısı 357.223, vaka sayısı 22.234. Maalesef acı olaraktan vefat sayımız ise 226 olaraktan açıklanmış durumda. Ortalama ağır hasta sayısı ise 1204 olaraktan açıklandı Doktor Fahrettin Koca tarafından. Maalesef hem vaka sayıları hem vefat sayıları ciddi seyrini korumaya devam etmekte. Bundan dolayı lütfen alabileceğimiz önlemleri almaya özen gösterelim. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.